Metin. Salih nasıl bilirsin?
Ne?
Sigara var mı? Sigara yok. Çay yok. Ne yapacağız şimdi? Saldır lan şunu. Benim kedilerimi çaldı. Salih çaldı.
Ha, ben çaldım. Ne oldu? Ben çaldım, ne oldu? Bir şey mi var?
İste kedilerimi.
Vermiyor. Vermiyor.
Bak benim kedilerimi getirin.
Getirmiyor.
Nasıl getirmiyor?
Getirmiyor.
Kedilerimi ver be Metin abi. Aa, Arap bir gelecek, ne yapacaksın? Paramparça.
Sen ne yapacaksın peki?
Ana.
Anne, korkudan anne yapıyorsunuz ama.
Ha.
Ya ne oldu benim Arap buraya gelince? Herkes üst üste çıktı. Hayvan gibi üst üste. Hayvan bir şey mi yapacaktı size? Benim köpeğim size bir şey mi yapacak? Korkuyor. Nasıl yapıyor?
Ana.
Anne.
Ana.
Çakır nasıl yapıyor?
Ana.
Anne. Ne annesi lan? Anne mi var burada? Nasıl inek sağıyor? Göster. Ya yavrum. Bak inek sağıyor böyle. Ya. Üç tane Arap. Ne kadar lan Arap Metin abi? Ey yavrum be.
Aya.
Paramparça yapar. Balonu patlatır.
Aya.
Aya.
Hop. Ne?
Ha, yiyecek. Yiyecek Salih Arap. Paramparça. Bu balonu patlatacak.
Aya.
Abi
Dikkat et, senin balonu patlatmasın.
Benim balon patladı da senin balonu tamir yapayım. Ananın amçı. Eyvah.
Benim balonu tamir.
Ala ala.
Aya. Aya.
Abi Metin abi ne diyor bana? Yap hadi şık. Şık yap.
Gel.
Şık.
Gel.
Şık.